Merhaba arkadaşlar. Bugün Halil İbrahim'in bağlama dersiyle karşınızdayım. Ee, hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Türküde öyle garip bir hareket yok. Ee, bir, bir hareket dışında, bir çarpma hareketi dışında. Çekme, çarpma teknikleri yok. Karışık bir şey yok. Ee, direkt gireceğim. Zaten nota dersini izlemeden bunu izlemeyin arkadaşlar. Bundan önceki derste e, nota dersi var. Onu izleyin. Sonra bu türküye geçin. Eğer beni takip etmediyseniz e, daha önce. Ee, bir inceleyin videoları, nasıl ilerlediğime dikkat edin. Hemen başlayalım. Hmm, türkümüz bemol iki. Si bemol ikiyi kullanacağız. Evet. Dört dörtlük türkümüz. Problem yok. Şöyle biraz daha yaklaştırayım kendime. Hı. Tamam, önce alttaki kalıbı kullanıyorduk. Sonra üstteki, ikinci tekrarda üstteki kalıbı kullanıyorduk. İlk kalıp neydi? Alttaki kalıp terazi kalıbıydı. Şöyle çalıyorduk. Mi, fa, mi. Bu arada türkünün tam çalınış videosunu Facebook grubumuza koyacağım. Telif problemi devam ediyor. O yüzden. Bir daha yapıyorum. Mi, fa, mi. Terazi. Bakın arkadaşlar, bunda sürekli hata yaparsınız. Üst alt alt yerine üst alt üst vurursunuz siz. Buna dikkat edin. Üst alt alt olacak lütfen. Terazilere dikkat vuruşlarda. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do. İlk ölçümüz bu. Bir daha yapıyorum. E, bu arada noktalı kısma dikkat edin. E, edin. Re, re şeklinde çalıyorum. Şimdi baştan bir daha. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re. Bir daha çalıyorum notaları söylemeden. Bir de normal temposunu yapalım. Evet. Sonra mi, re, mi, do geliyordu. Bir daha çalıyorum. Evet, bu ilk ölçü. Nota yok bir daha. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do. İkinci ölçü, ölçüde ise gene bir terazi var. Gene üst, alt, alt. Dikkat edin. Re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la. Şimdi bir daha çalıyorum. Dikkat ettiyseniz fazladan süsleme yapıyorum. Ee, bunu eğer yapabilecekseniz siz de ekleyin. Ee, güzel oluyor. Bir daha yapıyorum söyleyerek notaları. Re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la. Şimdi iki ölçüyü notayla, notalı şekilde birleştireyim. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la. Özel bir teknik olmadığı için ayrıntıya girmiyorum. Devam. Üçüncü ölçüye geçtik. İkinci dizek.
La, re, do. Bunu e, sıfır yazmamışım altına. Üst telin boşluğunu da kullanabilirsiniz. Orta telde olur. La, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol. Bir daha yapıyorum üçüncü ölçüyü. La, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol. Olduktan, yaptıktan sonra e, son, dördüncü ölçüyü de ekleyelim. E, ilk dolap oluyor. Birinci dolap oluyor. Sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi. Başa dön. Do, re, mi zaten bir geçiş. Başa dön geçişi. Bir daha yapıyorum son ölçü, dördüncü ölçü. Birinci dolabı. Sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi. Ve başa döneceğiz. Şimdi ilk dört ölçüyü baştan çalıyorum. Dikkat. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la. Başa döneceğiz. Do, re, mi, mi, sol, fa, mi. Bakın dikkat edin. Mi, sol, fa, mi. Bu defa başlarken üstteki kalıbı kullandım. Mi, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol. İkinci dolaba geçiyorum bundan sonra. Sol, do, si, do, la, si, sol, üst, alt, alt, üst deyip saz bölümünü bitiriyoruz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz, nasıl yaptığıma dikkat ettiyseniz problem yok. Karışık bir şey yok. Heh, söz bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Söz bölümü şöyle başlıyor. Fa diyez iki, sonra sol alttan. Fa diyez iki, sol, la, la. Evet, orta teldeki la'lar alıyoruz. Fa, sol, la, la. Bakın arkadaşlar, burada bir şey var. Şuna dikkat edin. İnceden çalıyorum ben notuyu ama söylerken kalından söylemem lazım türküyü. Nasıl yani? Şöyle söylemeyeceksiniz. Dağda kızıl ot biter demeyeceksiniz. Dağda kızıl ot biter şeklinde söylemeniz gerekiyor. Dağda kızıl derseniz komik olur. Yapmayın öyle bir şey. Söylerken burada o kalın notalar olmadığı için incesinden çalıp kalınından söylüyoruz. İncesinden çalıp bağlamada kalınından okuyoruz. Söylüyoruz notayı. Yani türküyü, özür dilerim. Dağda kızıl ot biter. Şurada bir ara saz var. Sol, fa, sol, mi. Bunu göstermiştim. Sol üstten, fa diyez iki alttan. Sonra sole çarpıyorsun. Mi'ye üstten ve üstleme yapıyorsun. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, çarp, mi. Çarp dediğim sole. Sol, fa, çarp, mi.
Çarp dediğim bu. Sole çarpma. Sol, fa, sol, mi. Daha ağır yapıyorum bakın. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, çarp, mi. Bunu böyle egzersiz de yapabilirsin arkadaşlar. Sonra hızlandırma. Evet. Sol, fa, sol, mi. Bir daha o söz bölümünün ilk ölçüsünü çalıyorum. Fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi. Bir daha yapıyorum. Fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi. Şeyi söylemeyi unutmuşum. E, fa, sol, la, la'dan sonra gelen la, la, sol derken la'lar üst telin boşu oluyordu. Pardon, gözden kaçırdım onu. Bir daha düzgün bir şekilde çalayım. Fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, do, re, re, si, do, la. Si, do, la. Pardon, üst telin boşu. Si, do, buradan do'yu buradan alıyoruz. Orta telden alıyoruz. Dikkat edin. Si, do zaten ikinci tel dördüncü parmak diye göstermiş. İkinci tel dördüncü parmak do şurası. Si, do, la. Üst telin boşuyla bitiyor ve söz bölümünden başa dönüyoruz. Şimdi tam çalıyorum. Fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, do, re, re, si, do, la. Fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do dedik. Söz bölümünün diğer kısmına geçiyoruz. Söz bölümünde iki, iki dolabı da çaldık. Ne geliyor sonra? Mi, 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 do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi. Sonra saz bölümünün aynısını iki defa çalıyoruz arkadaşlar ve türkümüz bitiyor. Hemen ben tamamını bir daha çalayım. Hata yapmadan bakalım. Ee, kendi alışkanlıklarımıza da gidiyor bazen elimiz. Mi fa mi fa re mi do re re mi re mi do re mi re mi do re si do do re si do la la re do re si do la si si do la si sol sol do si do la si sol la la do re mi mi sol fa mi fa re mi do re re mi re mi do re mi re mi do re si do do re si do la la re do re si do la si si do la si sol sol do si do la si sol la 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 fa sol la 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 sol fa fa sol fa sol mi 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 re mi do re re si do la fa sol la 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 sol fa fa sol fa sol mi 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 re mi do re re mi re mi do mi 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 do re si do do re si do la la re do re si do la si si do la si sol sol do si do la si sol la la do re mi mi fa mi fa re mi do re re mi re mi do şeklinde saz bölümünün aynısını devam ettiriyorsunuz arkadaşlar. Türkü bu kadar. Ee, özel bir teknik olmadığı için uzatmıyorum. Eğer e, bu videoyu anlamak zor geldiyse demek ki daha önceki videolarımı izlemediniz. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Orada burada anlamadığınız kısımları zaten işlediğim için ayrıntılı anlatmıyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadar yeterli. Çok uzamasın. Ee, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim almak istiyorsanız videolar eklendiğinde. Ee, kafanıza takılan bir kısım varsa yorumlarda sorun. Anlatayım. Ee, eğer videomu beğendiyseniz, eğer kanalımı beğendiyseniz lütfen videolarımı paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol çalışın. Notalı çalışın. İyi çalışın. Kendinize iyi bakın.